Hayati ben. Efendim şu an biz Türkiye sorunlarının herhangi biriyle değil de biz dış ülkelerin, bir Suriye'nin, bir Afganistan'ın sorunlarını göz önünde bulunduruyoruz. Oysa Türkiye'de yaşanan acı gerçekler var. Türkiye'de sorunlar yaşanıyor. O sorunu örtbas etmek için başka bir sorun ortaya atılıyor. Aylar önce, daha 80 gün oldu, Uludere katliamının ve yılbaşıyla aynı güne denk gelmesine rağmen yılbaşının hiçbir eğlencesi sekteye uğratılmadı. Hiçbir medya ölenlerin ailelerine hürmet göstermedi. Oysa ondan önce şehit edilen askerler için 29 Ekim resepsiyonu iptal edilmiş, Türkiye'de yas ilan edilmişti. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
O zaman devlet vardı, şimdi çöktü.
Teşekkürler. Evet. İkinci soru.
Taylan Arıhan, Uluslararası İlişkiler 2. sınıf öğrencisiyim. Burada bayağı bir konuyu konuştuk aslında kısa soru cevap şeklinde. Ben de o sorulardan ve cevaplardan kısa bir sentez yaparak bir soru yöneltmek istiyorum Sayın Altan'a. Şimdi ilk önce şunu söylemek istiyorum çünkü içime dokunuyor. Nevruz kutlamaları neden iptal edildi? Veya Nevruz kutlamaları iptal edilmesinden işte tokatlar, yumruklar, işte şuydu buydu, birileri öldü falan filan. Yani 18 Mart'ın önemini konuşmadan, 18 Mart'ın önemini konuşmadan ve o genelgeyi yayınlayan İçişleri Bakanı'nın mevzuatını okumadan medyada yaygara koparıldı. 3 yıl önce de yani 3 yıl boyunca da bu Nevruz kutlamaları 24 Mart'ta zaten yapılıyordu. 22 Mart ve 24 Mart. Bazen bir hafta yayılıyordu. Şimdi 18 Mart'ın önemi, Afganistan'dan gelen şehitlerimizin haberi. Bunların dolayısıyla devletin alması gereken bir karar vardı ve bu kararda Nevruz kutlamalarının iptal edilmesi değil, ertelenmesiydi. Zaten iptal edilmedi hiçbir zaman. Ertelendi. Yani bu ülkede zaten kaos yaratıldı. Yani şunu sakın yanlış, şunu yanlış anlaşılmak istemem. Nevruz kutlamaları bu ülkenin değeridir. Nevruz kutlanmalı ama ulusal değerlerimize de sahip çıkılmalı. Ben ondan yanayım.
Teşekkürler. Evet.
Şu soruyla tamamlıyorum.
Evet. Pardon.
Abbas Bey çok özür dilerim.
18 Mart Çanakkale için diyorsun.
Evet. Yani onun önemi çok çok büyük.
Evet.
Ben iptal edilmesini demiyorum ama ertelendiğine de çok büyük bir tepki gösterilmesin. Altan Bey, ben Mehmet Altan Bey şunu yöneltmek istiyorum size. ANF'ye verdiğiniz röportajda bir ay, iki ay önce ANF'ye verdiğiniz PKK'ya yakın yayın organı yapan Fırat Haber Ajansı'na verdiğiniz röportajda bir ifade kullandınız ve o ifadenin üzerine Star Gazetesi'nin başyazarlığına alındınız. Ondan sonra yazılarınız haftada 5 günden 3 güne ve sonradan da ilişkiniz kesildi. İstifa ettiniz mi?
Tersi.
İstifa ettiniz mi tartışıldı, siz mi gönderildiniz tartışıldı. Ben orasını bilmiyorum, özel bir sebep. Yani çünkü
Hayır, söylediğin gibi değil. Peki sor sorunu da ben anlatayım.
tabii ki Google, çünkü araştırma yapınca her yerden bir şeyler geliyor. Ben bilmediğim için orasını size bırakacağım. Yalnız benim oradan almam gereken mesaj şuydu.
Siz 7 yıl, 8 yıl boyunca, hatta yetmez ama evet rolünün de en büyük sahibisiniz anayasa o referandumunda.
<laughs>
O yıllar boyunca o baskı, ilan dediniz ya, ilan reklamdan dolayı baskıya uğruyorlar medyalar ve onun için otosansür var dediniz. Şimdi siz 8 yıl boyunca medyaya yakın gazetelerde çalışırken bu baskıyı hissetmediniz de ayrılınca mı bu baskıyı hissediyorsunuz?
Helal olsun.
Veya niye o zaman bu açıklamaları yapmadınız da şimdi niye açıklama yapıyorsunuz? Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet, son soruyu da alıyoruz. Buyurun.
İyi soktu çocuk. <laughs>
Evet.
Hocam iktidar çıkıyor diyor ki işte ben Kürt halkı benim halkımdır. Bu sorunu ben çözerim. Sen bu halkın bayramına izin vermiyorsun.
Mikrofon.
Sen bu halkın bayramına izin vermiyorsun. Bu sorunu nasıl çözeceksin? Artı
Mikrofon.
Orta Doğu'da Arap Baharı'na izin veren, destekleyen başbakan neden bir Kürt Baharı'nı desteklemiyor? Bir de sizin sorduğunuz bir soruya cevap vermek istiyorum.
Kürt baharı mı oğlum o?
Sayın Ahmet Türk'ü
Arkadaşlar bir saniye.
döven polisin şu an emniyet müdürü olduğunu söylemek istiyorum. Artı arkadaşıma da cevap vermek istiyorum.
Birbirinize cevap vermeyin ne olur.
Hayır, sonra eğer genç bir beynin rovanj demesi ve onu destekleyen zihniyetin de Türkiye için gerici olduğunu düşünüyorum.
Sorun varsa alalım. Sorunu alalım. Teşekkürler. Evet. Son sorudan başlayalım.
Yani evet, son soru. Ya bunu, ya ben aslında huzursuz oluyorum. Yani buranın ortak özelliği, yani bizim ortak özelliğimiz insan olmak. Ve insan olmayı da güvence altına alan şey, işte o çok yakından ilgilenmediğimiz haklarımız ve ödevlerimiz.
Yeni mi akıllandın?
Hak ve ödevler nasıl uygulanır? Yani demokratik bir toplumda haklar, ödevler, yükümlülükler nasıl uygulanır? Ona baktığımız vakit, daha doğrusu bunu tartışmayı öne geçirdiğimiz vakit, aslında bu alttan alta yürüyen ırk, din, mezhep hikayeleri de aşılır. Yani <laughs> onun için bana hüzünlü geliyor. Gerçekten de Orta Doğu'daki diktatörlüklere karşı çıkmadan, yani onlarla bugüne kadar çok ballı börekli olup aynı zamanda kendin çok demokratikleşmeyi her zaman aynı hız ve ayarda götürmediğin bir ortamda başkalarına akıl öğretmek filan da garipliğe düşüyor.
Sen aşamadın ki.
Bir taraftan biz Nevruz konusu bile burada farklı yorumlara, hassasiyetlere yol açıyor ve Nevruz'u sağlıklı bir şekilde kutlayamıyoruz. Başkasına nasıl akıl vereceğiz? Onun için de bu meseleyi yeryüzü standartlarında bu uygulamalar nasıl oluyor filan filan onlara bakmak lazım. Benim meselemde arkadaşımın bilgi yanlışı var. Ben o gazeteye <laughs> demin söyledim ya kanaat var diye.
Ben zamana ve zemine göre konuşan birisi değilim. Öyle bir aileden de gelmiyorum.
Tabii tabii.
Ben ayrıyeten kurumuma gidip orada faaliyet gösteren bir değilim. Haftada 3 gün dersim var. Evimden yazımı gönderen birisiyim.
12 Eylül için babanın yazdıklarını bir oku o zaman.
Aynı zamanda benim bu söylediklerimi geriye dönüp herhangi bir zaman içinde 20 yılda Sabah gazetesinde yazı yazmış biriyim. Söylediklerimin arasında bir farklılık var mı? Ona bakmak lazım. Verdiğim demeçle ilgili bağlantılı bir durum değildir o. Zaten saygısızlık, yazı yazmak 40 bin kere, burada konuşuyorum ben değil mi? Yahut yazı yazıyorum. Konuşurken seçtiğim kelime, aynı zamanda benim hayatımın temel işlevi, dersi anlatırken, yazıyı yazarken, düşüncemi söylerken 40 bin Türkçe'de kelime varsa seçtiğim kelimenin yerine başkasının konmayacağı bir ayarda bunu anlatmaya çalışmaktır.
Beyninin arkası yani.
Eğer birisi birisine nereye, nasıl konuşacağını anlatmaya başladıysa zaten orada demokrasiye geçmiş olsun denir. Yani bu en büyük terbiyesizlik, hayatını yazıdan ve düşünceden kazanan birisine, öyle bir durumu olmayan birisinin ayar vermeye kalkışmasıdır. İkincisi, eleştirisel düşünce nedeniyle o gazetenin geçmişine bakarsan benim bir zaman içinde bir sihirli elin oradaki yazımın üstündeki başyazı ibaresini aldığını, bir zaman sonra web sitesindeki yerimi değiştirdiğini, bir zaman sonra 7'den 5'e indiğini ve yazılarımda şimdi ne söylüyorsam aynı şeyleri söylediğimi görürsün. Oradaki mesele benim görüşümde ve düşüncemde bir değişiklik olmadı. O zaman da bunları söylüyordum. Ama her şeyin bir tahammül sınırı var. Eğer sen hayatını yazıdan ve düşünceden kazanan bir adama küstahça, terbiyesizce, askeri dönemlerde olmadık bir biçimde nereye ne söyleyeceğini anlatmaya, bunu dikte ettirmeye çalışırsan zaten orada ipler kopar. Artık tahammül sınırlarında imkanı sonuna gelmiş sayılır. Onun için bunları herkes bir şekilde bir şey söylüyor. Üstelik de o grubun televizyonuna da son 3 yıldır hiç çıkmadı, çıkarılmadı. Onun için meseleleri hepsinin belgesi var. Yani bu böyle siyasi kavga gerçeklerin üstünü bir şekilde örtemiyor. Yani işte o zaman söylüyor, her zaman ne söylüyorsam onu yazarım, ne yazıyorsam onu söylerim. Onun için mesele bu tür eleştirilerde Bana dün öyle söylemiyordun, bugün böyle söylüyordun diye yazı getirmek lazım. O zaman bu kulaktan dolma, üstelik arşivlere baktığım vakit geçerli olmayan ifadeler siyasi kavgada. Ya kimse gidip dönüp bakmaz, nasıl olsa bel altı tekme atalım. Çünkü insanların kanaatlerine göre ya nefretleri var ya sevgileri var. Kendi ilkeleri ve objektif duruşları açısından birisine hakikati arayarak değerlendirmekten uzak bir toplumuz. Onun için işte anlatıyorum mesela, arkadaşım bana soruyor ama gidip mesela ona bakarsa böyle bir soru sormaz.
İşte bunu nasıl aşabiliriz? Programın başından beri onu...
Çünkü diyor ki oraya baktım. E ya peki niye gazetenin kendisine bakmadın? Üstelik yani benim 6 sene çalıştım ben orada, 20 senede Sabah gazetesinde. Diyecek ki bu yazılarında şöyle bir omuriliğinde sapma var. Bu şimdi böyle konuşuyordun öyle. Hepsini bir tek milim değişmediğini görecektir. Orada mesele benden gelmiyor. Orada Türkiye'nin genel ikliminde dostane eleştiriye bile artan tahammülsüzlükten geliyor.
Ha, Tayyip döndü, sen de döndün. Onu mu diyorsun?
Mikrofon.
Tayyip'e yanaşırken iyiydin.
Mehtap TV'deki programınızı ben ilgiyle vaktim olduğu zaman izliyorum ve o programdan izlemekten de zevk alıyorum. Yalnız hani omurgada bir sapma var mı dediniz ya, aklıma hemen şu geldi. Bir yıl önce Nedim Şener'le Ahmet Şık'ın tutuklamalarından sonra yorumlarınıza Ergenekoncu diye hitap ederken şimdi de bu Star
Bir tane bile gösteremez. At hiç bahsetmem ben.
Mehtap TV'de var.
Hiç orada bakarsın ben insan, bak ilke olarak bunu böyle söylüyorsun.
Gerçekten var.
Git bütün arşivleri Küre TV'de var. Bir tane benim isimle bu tür bir suçlamamı getir. Ya bunları söylediğim vakit bak üniversitedeyiz ve bütün mesela sen tez yazsan hiçbir şekilde ispatı olmayan cümle yazamazsın.
Peki. Yazılı bir ifadeniz olduğunu söylemiyorum. Ben izlediğim programda.
Ha, sözlü de yoktur. Ya çünkü bunu sözlü ifade neden yoktur? Çünkü insanlardan bahsetmeyi ben sevmem.
Çabuk unutursun sen söyledin.
İnsanlardan bahsetmem, insanlarla uğraşmam. Ayrıyeten oradaki mesele sarih değildi. Ama kitap üstünden kimsenin tutuklanmayacağını söylememiştim.
Evet.
İnsanları bu şekil suçlamamışımdır. Benim anlattığım sistem. Size de öneririm. Türkiye'de bütün öğrencilere de önerdiğim şudur. Kendini başkası üstünden ifade etme. Yani benim varoluş nedenim insanlar üstünden kendimi ifade etmemektir. Benim derdim geldik. Bugün ne yapıyorum? Bir şekilde dilimin döndüğü şekilde fikirlerimi size anlatmaya çalışıyorum. Bir düşünce sistemimi, algımı, yaklaşımımı söylüyorum. Hiç bir
Seninki anlatmak
Soruya
şekilde ben
değil, yedirmek.
yapar.
insan kelimesi isim çıktı mı ağzımda? Yani bir şekilde insanlarla uğraşmam ben.
Hayır kesin.
Çünkü benim önemliysen kendin kalk topluma söyle. İlgi duyarsa duyar. Başkası üstünden kendini ifade etme. Onun için de insanların adı üstünden bir şey ifade etmem. O programlarda da etmedim. Eden arkadaşlarım olunca da huzursuz olurum. Onun için benden, senden ricam, söylediğin şeyleri ispat edemiyorsan en azından ispat edinceye kadar yutkun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Yalnız
Evet.
Benim size
Son sözü ben Kemal Bey'e vermek istiyorum. Gerçekten bugün 5 yıllık bir üniversitenin çok ötesinde bir performans sergilediler.
Doğru.
Matematik öğretmenliğinden bugün bu noktalara gelmek kurarken hayalinizde böyle bir tablo var mıydı?
İnsan ne konuştuğunu çabuk unutuyor.
Belki de size hukuk fakültesi kurdurmamalarının nedeni de bu. Böyle çok uğraşacak hukukçular yetiştirirsiniz ya. Hukukçu olmadan bu kadar hukukçuyla içli dışlı sorgulayan öğrenciler olsa bir de hukuk olsaydı ne olurdu? Buyurun, söz sizde.
Mehmet Bey'e ve Abbas Bey'e teşekkür ediyorum. Ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin bu demokratik yapısına, soru yöneltişlerine, verilen yanıtlara gösterdikleri tavırlara da çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten inanıyorum ki iyi çocuklar yetiştiriyoruz. Bununla övünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bizim çocuklara, iyi çocuklar, bizim çocuklar yetişiyor. Hadi bakalım.
Israrla sorulması istenen sorulardan birisi de gelen maillerden de sorulan soru. Türkiye'de butik üniversite, işte butik dershane, butik her şeyin butiği. Bir de butik demokrasiden söz ediliyor. Butik demokrasiden ne kastediliyor?
Butik devlet, demokrasi denmiyor da.
Butik devlet, butik demokrasi.
Aslında orada bir Türkçe garipliği var. Çünkü butik daha değerli olan, daha sana, daha özelli olan, anladığım kadarıyla Türkçe kullanımında bir aksaklık, kelimenin seçiminde bir isabetsizlik var.
Daha özel olan, daha farklı olan.
Ama anlatılmak istenen emperyal görüşleri ve rolü olanlarla olmayanlar anlamına, ama cümlenin tasfiye ihtiyacı var.
Kozmetikle karışıyor.
Bitiriyorsak ben de üniversiteye teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Üniversitenin olgunluğuna, çünkü öyle mi?
Daha durun, karne vermedik. Karneyi alalım ondan sonra.
Peki abi.
İsterseniz karneyi verelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Genç Bakışlar programından sonra karne oluyor. Hep hocalar karne veriyordu. Bugün hocalara karne verilecek. Bakalım. Evet, alkışlarınızın şiddeti derslerin derecesi olacak. İlk dersimiz konuya hakimiyet. Evet, gerçekten de konuya hakimiyet konusunda sınıfı geçtiniz. İyi bu.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
İkinci dersimiz, bunda siyasetçilerimiz genellikle sınıfta kalıyorlar. Tek alkış bile olmuyor. Ama bakalım deneyelim. İnandırıcılık. Aynı şekilde gidiyor. Yani inandırıcılık konusunda da sınıfı fazlasıyla geçtiniz. Üçüncü dersimiz vizyon. Vizyonerlik, geleceğe yönelik. Bu da çok iyi gidiyor. Orada bir grup hiç alkışlamıyor. Hiçbir derste olumlu ya da olumsuz tepki vermiyor.
Onları sınıfta bırakacağım ben.
Evet.
Hocalarla konuşacağım.
Hitabet gücü. Hocalar hep hitabet gücünde.
Evet, hitabet gücünde gerçekten hiç susmadan 3 saat boyunca <laughs> tıklamadan gittiniz. Dördüncü dersimiz karizma. Karizmatik buluyor musunuz? Oo.
Çocuklar karizmanın ne olduğunu bilmiyor demek ki.
Bu biraz yıldızlı peki oldu. Evet, yine bu çok önemli derslerimizden birisi. Tek alkış almayan konuklarımız oluyor. Bazen cesaret edemiyoruz karne veremeye. Ama bugün vermemiz gerçekten de çok çok iyi oldu. Gerçek niyetlerinizi öğrendik. Samimiyet konusunda nasıl buldunuz? Evet, bir arkadaşımız kızıyor, bu salonda her şeyi alkışlıyor diye. <laughs> Ondan sonra son dersimiz her ne kadar siyahları giyinse de giyim kuşam. Doğru ya doğru diyor yani, kıyafeti beğenmemişler. Evet, şimdi siz üniversiteye bir karne verin.
Ya ben
Gerçekten 5 yıllık bir üniversite olarak, yeni bir üniversite olarak nasıl buldunuz?
yani bir kere 10. yılı doldurduğun için Genç Bakış'ı da demin açılışta gördüm. Bunun bir...
Pastamız vardı, nerede ya?
Ha? Evet.
Pasta yapmışlar.
Pasta içeride yiyeceğiz.
Evet.
<laughs>
Hep birlikte yiyeceğiz arkadaşlar, size de var. Çünkü bu pastayı ödüllü aşçılı arkadaşlarımız yaptı. Bu üniversitede aşçılık bölümü de var. Ödül aldılar. Bir mikrofon verin. Nerede, nasıl ödül aldılar? Bir ödüllerini anlatsınlar. Mikrofonu hemen uzatabilir misiniz? Evet. Mikrofon elden ele. Evet. Ne ödül aldınız? Nasıl aldınız? Ne yaptınız?
Erkek konuşur şimdi.
Biz aşçıyız diyor.
Kızlar konuşsun.
Ellerimiz konuşur. Biz konuşmayız diyorlar. Mikrofonu elden ele atıyorlar.
Ben kutlu süsleme pastasından maket pasta yaparak gümüş madalya aldım.
Ne güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Harika.
Arkadaşlar madalyalı aşçıların olduğu üniversitede yemeklerden memnun musunuz? Hayda. O zaman biraz mutfağa gidin arada bir.
Biz Sefaköy kampüsündeyiz ama. Bu kampüste değiliz.
Ha.
Ve
Evet. Burada da yemeklerin çok çok daha iyi olmasını bekliyoruz. Çünkü yoksa ödüllü aşçılara sahip olmanın bir anlamı kalmaz. Evet, söz sizde.
Abbas Bey, yemekleri de biz yapmıyoruz yalnız.
Son söz.
Onu da söyleyelim de.
Yani bir Genç Bakışı 10 yıllık sürecini izledim. Kimi kesimlerine de konuk olarak aynı bugün olduğu gibi katıldım. Türkiye benim yani bütün hayatım üniversitede geçtiği, öğrencilerle geçtiği için aslında öğrencilerinle beraber yaşanmış bir yaşam. Ama gençlik Türkiye'nin genel ortamında itiş kakış, Hakaret tamiz bir üslup vesaireyi kullanmayı yeğler durumdaydı. Fakat bu Arel Üniversitesi'nde ama toplumun, televizyoncuların reyting aranışı da itiş kakışa, aslında konuyu bilmeden sövmeyi saymayı özendiren bir yapıya daha meyilliydi.
Bizde hiç olmadı ama o.
Halbuki benim düşüncem Türkiye'nin arantısı, yeni dönemdeki ihtiyacı öğrenmek ve bir şekilde ben varım demek için yahut kızgınlığını ifade etmek için değil, bir şekilde karşılıklı bir bilgi sinerjisini geliştirme ihtiyacının daha öne geçtiğini düşünüyorum. Ona çok uygun bir program oldu. Onun için üniversite açısından da bir hoca olarak, öğrenciler açısından da, program açısından da aslında Türkiye'nin beklediği yeni durum ve duruşun her şeyi tartışarak, sınayarak, sorgulayarak ama hakaret etmeden, itişip kakışmadan ve ego kavgası yapmadan yol almanın bir örneğini verdiğimizi düşünüyorum. O açıdan üniversiteyi de yönetimini de kutluyorum. Öğrencilere de teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, 10 yıldır süren maratonumuz da bir hafta daha geride kaldı. Gelecek hafta yine Türkiye'nin sorunlarıyla birlikte olacağız. Genç arkadaşların çözüm önerilerini, bakış açılarını sizlerle paylaşmaya çalışacağız.